Merhaba arkadaşlar, bugün sizler için arkadaşlar çığlık takımı bitmiş, çığlık. Ee, ama yeni bir etkinliğimiz yok arkadaşlar. Bilmiyorum neden. Ee, Ferran Torres gelmiş pazara. Ee, daha dün akşam gelmiş. Ben bir hafta bakamadım. Bu zaten elden kaçırdık. Ee, ben bu videoda arkadaşlar, bu arada Pepe gelmiş bana o değil olarak, o değil. Ee, size hemen özelliklerini gösteriyorum. yüz otuz iki fizik, ma fizik maşallah. Orada satılamaması çok kötü bu kadar değerli olmasına rağmen. Gerçekten arkadaşlar bakın doksan iki pas, seksen sekiz şut. Yani şutu mesela çok iyi, çok hoşuma gitti. Sonra e, bizim arkadaşlar, işte benim hesap bu şekilde. Benim amacım arkadaşlar şey değiştirmek Sao'yu. Şimdi şöyle çok iyi ucucuk bir arkadaşlar şey istiyorum. Sao Lig ya Bundesliga'ya Serie A pozisyon sağ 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 ara. Evet, çok hızlı başladık video gördüğünüz üzere. E, arkadaşlar bu arada bakın sağ yüz dörtlük elli yedi milyon, asla paramız yetmez. Tek de yetmez buna arkadaşlar. Ben arkadaşlar Diaby istiyorum. Boost'u tek sıkıntı işte Diaby'nin ya. Gnabry'e bakayım. Onlar zaten pazarda yokmuş. Cenk, bir dakika ha. Cengiz Ünder vardı da o ligden değildi. Şu adam gen artma. Gen artırmaz ama en azından kimyamızı düzeltebilir arkadaşlar. Bir buçuk milyon. Amacım benim bu videoda sadece şeyi yana çekmem gerekiyor ya. Bakın neyimiz var? Boyemiz var. Satılamıyor maalesef. Devremiz var. Sat. Bu da bu devreyi. Ana! Devreyi satılabilir ama satmak da istemiyorum çünkü kullanıyorum. Adam da yani devreyi seviyorum adamı.
şeyi Bessi'yi satmaya kalktığımızda bir yedi yüz on veya ve satılmıyor. Çok kötü arkadaşlar. Şu anda takımımızın değeri çok düşük. Traore kimyamızı bozuyor arkadaşlar. Çünkü Süper Ligli. Ee, onu ben Süper Ligli diye almıştım zaten. En azından ligimizden birkaç kişi olsun demiştim ama e, Mbeumo'yu alınca kimya bozuldu. Mbeumo Premier Lig'den ya. Hatta şöyle bakın sekiz milyon falan değeri var. Şimdi arkadaşlar şöyle bir durum var. Şuraya bakın. Şuraya Yunus Akgün'ü alırsam burası kimya düzeliyor ama aşırı düşüyoruz. Buraya Mbeumo'yu alırsam kimyadan düşüyoruz. Yani sağ o kimyamızı bozuyor. Sancho'yu san yani grup aşaması mücadelecilerine girdiğimde arkadaşlar buradan jeton veren hiçbir şey yok. Bu ilk şeyden. Ödüllere geldim. Şimdi C D'den burada yüz bin veriyor. iki yüz bin buradan geliyor arkadaşlar. Bakın iki yüz bin alabiliyoruz. Onu size söyleyeyim. Bu etkinlikten. Hatta alayım arkadaşlar. Çünkü lazım artık ya. Biz story'yi bir yüz yapmalıyız. Bura değil. Bakın burada yüz boost var ya ama para etmiyor. Ne kadar oluyor? altı yüz on üç bin değil mi? Bir üç yüz otuz bin falan para lazım bize. Bakın Orkun Kökçü de çok güzel duruyor. M O O ama. Yani dört milyon Orkun. Saka ne kadar? Saka. Saka, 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 Saka. Bukayo Saka. Hmm, beş milyon. Saka aşırı pahalı bizim için. Benim için. Takasta da hiç oyuncu yok. Ee, Bakın Okocha on milyon falan. Look. Yani M O'larımıza şey yapacak bak. Şunu çok istiyorum ya. Ya biz şeyle Bundesliga'da veya Serie A'da böyle bizim kimyamıza uyacak bir şey bulabilirsek arkadaşlar böyle ucuza. Tabii bunlar kadar pahalı değil. Şu çok iyi olur mesela. Bakın M O hem defansif iyi, hem fiziği iyi, hem pası iyi, hem çevik, hem hızı işte iyi. Yani tam bir M O arkadaşlar. Bu stoper. Zaten bizde stoper çok. Bun, bundan pazarda var ama bundan var mı? Bundan iki milyona var. Bizim şu anda altı yüz on üç bin paramız var arkadaşlar. Bakın Gullit'e gitmek istiyorum aslında M O olarak. Çünkü arkadaşlar çok iyi bir kart. Yani Prime Icon gibi yapmışlar neredeyse. Bir kesişme oldu. Kestim mecbur. seksen bir tane oyuncum var. seksen tane oyuncum vardı. Aha, Debris satılıyor. Ve iki buçuk milyon. Bir dakika. Bir dakika. Neyse gel baba. Kimyamızı düşürüyor musun sen? Bir kimya düşürüyor. Bir kimya. Tamam. Tamam. Devreye satarım lan ben. Vallahi satacağım. Gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Çabuk çabuk çabuk. Yani dokuz diyor arkadaşlar. Hemen diğer e, ilk on birlerimizden de çıkartalım. Başka ilk on bir yok ki zaten. Hemen hemen hızlı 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 hızlı. Hı, oyuncularım. Devre sat. Aç. Sat kızım. Sat iki bin beş yüz yirmiye. Satıyorum arkadaşlar. Boom. Sattım. İki buçuk milyona Devr'ı ben sattım arkadaşlar. Vallahi sattım. Satılsana. Devri. Ne oldu Emir Whitley? Çık.
E hocam? Tekrar sat. Emir yok. altmış mı lan Emir'i? Aha sattı. Nihayet sattık. iki iki yüz altmış sekiz. Hazır mıyız arkadaşlar? Gullit geliyor. iki milyon doksan bir Gullit satın aldım. Devreye satıp Gullit satın aldım. Vallahi bu işi yaptım. Çılgın mıyım ben neyim ya? Hemen. Hemen gel. Hemen Gullit gel. Hazır mıyız arkadaşlar? Özellikleri gösteriyorum. Bomba gibi zaten. Oha! Zayıf ayak beş, beceri beş. Maşallah. üç, iki, bir. Boom! iki milyon doksan bin coins'e Ruud Gullit geliyor hocam. İnşallah kimyamızı şey yapmazsın. Değiştir. Koyuyorum Gullit'i. Boom! Ve ooo, Hunter kimya verdi. Bir kimya bozukluğu oldu. O da Messi'den zaten. Kimyamızı arttırıyormuş lan. Şimdi oyuncular. Hakan gel oğlum. Çalıştır. Aktar. Gullit'e gel. Ve hazır mıyız? Gullit'i tam yüz bin yapıyorum. Zaten özellikler bombaydı yani. Şuna bak, şuna şuna şuna. Oha! Görüş yüz yirmi dokuz. Abo! Çok iyi. Bakın. Özelliklere bak, özelliklere. Çalıştır. Şimdi para yetmeyecek arkadaşlar ama olsun. Biz paraları bir yerlerden bulacağız. Eminim buluruz. Bakın. Göğüsü çıkarttığımızda arttı diyor. Arkadaşlar şunu bir on beşe ne diyor? Aman. Hakan'ı mı satmayı? Hatta önce Hakan'ı mı satalım? Belki satılıyordur. Düşünüyorum ama bence satılır yani. Hakan adam ha. Işık genliği için iyi bir kart benim için. Bende bile iş yapıyorsa. Mhm.
bir yüz bir yüz elli koydum. İki kişi alırsa bu fiyata bizimdir. Bu suz hallerine bakın arkadaşlar. Bu suz hali bu Gullit'in. Çok tatlı bence oldu ya. Çok iyi oldu. Mesela arkadaşlar Hakan'ı mecbur satamıyoruz. Keşke şey satılsaydı ya bir tane. Şöyle mesela şu satılsa var ya, Suarez satılsa satacağım la. Yok ya. Bakın üç tane Suarez var bizde de. Bir dakika, şöyle bir şey yapmayı düşün. Şimdi aklıma şöyle bir şey geldi. Ortaya gelmesi. Çok pis bir boşluk, bozukluk oldu. Ortaya gelse Pepe. Yine düşüklük oldu. Gullit'le şey yer değiştirse yine aynı kimyadayız. Şöyle. Yok ya. Bese kimyamızı bozuyor. Mesela Fofana kimyamızı yerine getirir mi? Deneme bir kıyı üç. Yine bakmıyoruz. O daha da düşürüyormuş. O daha da düşürüyormuş arkadaşlar. Hiç denemeyelim. Evet arkadaşlar. Glue it, root, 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 root. It, glue it, glue, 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 it. Glue, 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 it, glue, glue, it, it. Değiştirmiyoruz tabii ki. Gullit adamdır arkadaşlar. Şuna bakın, Prime Icon neredeyse. Prime Icon Gullit karşınızda. Of, yüz bir gen. Çok tatlı gözüküyor bence burada arkadaşlar. Zayıf ayak beş, beceri beş. Maşallah. Bence maşallah demeliyiz arkadaşlar. Ee, arkadaşlar. Şimdi bir yüz bin jeton daha alabiliyor muyuz? Mesela elli, yüz elli, iki yüz elli, tam beş yüz. Yüzlük Stoichkov geliyor arkadaşlar. Yüzlük Stoichkov geliyor. Vallahi yüzlük Stoichkov geliyor bu videoda da. Bu video bomba bir video arkadaşlar. Bu like, vallahi kanala abone olmayıp like atmazsan vallahi beni çok üzersin. Sizler için videoda yapıyorum bunları ya. Bakın arkadaşlar, Devri'nin satıldığını öğrendim. Satıyorum ve doksan sekizlik bir kart arkadaşlar. Elinde iyi ki Bessi varmış. İyi ki Bessi'yle değiştirmişim.
Baba bin elli bir. Bitti. Şu bitti. Bir bitti. Güzel. İkiyi de tamamlayalım. Hemencecik. Geçitlerden pasmış. Gönder. Gönder gönder görsün. Düşmanı gönder görsün. Ay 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 ay. Şimdi bak. Sarı dolduracağım. Bunun mantığı bu. Bak. Zamanlamayı ayarlasın. Hop bak. Gidiyor. Az kaldı. Bum. Bitti. Şimdi maçımızı tamamlayalım arkadaşlar. Ve hadi bakayım. Hadi hadi hadi. Hızlı hızlı hızlı. Şu iki yüz elli gram puanını ver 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 ver. Zaten bir sıfır Manchester United'a karşı öndeyiz. Su karşımızda olacak. Su. Senin suyu varsa bizde Gullit, Gullit var kardeş. Haydi manyo. Master manyo. Bak su. Elango. Sen şu bilmem ne. Su olsa o bilmem ne. Herkesler herkes var. Ee, şimdi çekil bakayım. Baro, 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 abo. Baro, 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 baro. Allah, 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 Allah. Gel oğlum. Oha. Hayır. Ya ben ne yaptım? Aa, bize yapmışlar. Bize yapmışlar, görmemişiz. Okka. Aha Gullit. Lan Gullit. Kaç Gullit? Verdim. Gullit. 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 Ya. Gullit. Ulan be, Gullit sandım. Vallahi arkadaşlar orayı Gullit sandım ya. Baro atmış. Baro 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 baro. Şimdi Gullit'le arkadaşlar gol atacağım ben bu videoda. İnat ettim lan. Gel. Gullit alır mısın? Alırsın onu. Alırsın onu. Ulan be uçta kaçtı. Gullit al. Gullit. Gullit. Gel. Gel Gullit. Vereceğim sana. Kaç Gullit. Şimdi bu Gullit yardır. Gullit yardır. Gullit gol! Gullit! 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 On numara, gerçekten on numara. On numara beş yıldız. Beceri de beş yıldız. Zayıf olarak beş. Oh yeah. Arkadaşlar görüyor. Oo, hocam.
Aha, Gullit kaptı mı? Şimdi arkadaşlar bakın. Gullit'i aldıysanız zaten bizde Gullit var arkadaşlar artık. Bakın mantık yürüttük. Ve oha! yüz birlik Gullit, Gullit, Gullit. Gullit, Gullit, Gullit. Gullit, Gullit, Gulli, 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 Gulli. Bak baba. Arkadaşlar üç sıfır sayısı. dört sıfır yazıyor ama e, o bir gol bize en baştan zaten bedavaya veriyor. Yani gol yemezsen sen zaten maçı otomatikman yeniyorsun. Aha yakaladık. Pepe. Bu. Baro. Ya yanlış yere. Gullit al. Neyse Gullit lan. Yahu Gullit'e atmak istiyorum ben. Tolo'ya niye çok açıldın? Gullit yok hocam. Vallahi Gullit yok. Yani bu mu? Ah Gullit. Ne yapıyorsun kızım orada? <laughs> Adama çarptı kesin orada. Şimdi Lineker arıyoruz yetmiş altıda. Gullit kafayı vur lan. Abo lan be. Oo. Orada bir ön verseydim vallahi arkadaşlar aldık ha. Aha Mateus. Pepe. Şimdi Gullit arıyor. Gullit. Gullit. Vur. Direkt mi? Hayır. Lineker. Şuradan bir patlat kafasına. Oğlum bu ne? Uy Llorente. Ye ye ye. Of. Ye. Llorente, Llorente. Bak. Un şok. Şak diye şak. seksen altı seksen altı seksen altı. Dakikalar seksen altı iken hocam iyi ki az gelmemişler, üçlü üçlü gelmemişler. Yoksa büyük ihtimal yemezdik. Yes. Kafasına kafasına kafasına. Kafayıza kafayıza kafayıza. Kafayıza. Oğlum kafayıza geliyor kafayıza. altı sıfır hocam, altı sıfır beş sıfır diyeyim şuna. Ve bütün paramızı harcadık bu videoda arkadaşlar. Paramızı biriktirdik, harcadık, her şeyi yaptık.
Bir de arkadaşlar o bin elliyi değerlendirmeseydik olmazdı valla. Olmuyordu. Ee, ödüller. E F'yi yaptık bir de değil mi? G H. Ha? Ve bum! yüz bin jetone geldi ya. Şimdi oğlum gel. Şimdi gel. Yüzlük stoyu geliyor hocam. Yüzlük. Stoyu geliyor. altı yüz kırk bin. Onayla. Ve hadi. on beş olmuyor. Bas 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 bas. Hadi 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 hadi. Hızlı hızlı hızlı. Hızlı. Bak ağırlık çökme. Hayır. Burada ağırlık çökemez. Burada ağırlık çökemez. Hadi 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 hadi. Video da çok uzuyor valla. Hadi hadi hadi. Bak senin yüzünden zaman kaybediyoruz ya. Ya in- Yahu. Şu anda arkadaşlar şeyin dibindeyim modemin. Ama hala böyle. De değdiren mi ne yapalım? Ha değdiriyorum. Allah Allah. Vallahi Allah Allah. Haydi la. Alttan. Ah, alttan değdirince oluyormuş. Direkt onayla. iki yüz bin de bas. Ve yüzlük Stoichkov. Abo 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 abo. Bum dedim. Bas. yüz on dört gel. Gelmedi. Gelmedi yüz on dört gel gelmedi. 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 yüz on dört gel gelmedi. Neyse arkadaşlar bomba gibi bir takım kurduk ama ya. Çok güzel takım oldu ya. Gullit zaten özellik yorum yok benim için arkadaşlar, yorum yok. Bu da çok güzel arkadaşlar. Bu kart efsane. Güm seksen yedi. Şuraya çektik. Ve arkadaşlar görüyorsunuz. Bomba gibi. Sadece elli bir bin coins bıraktık. Abo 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 abo. altı oyuncu bastık arkadaşlar. altı oyuncu sadece ya. Çok efsane bir takım kurduk bence ya. Hayal. Arkadaşlar Gullit.
Bak kaç tane yüzlük adam var şu anda takımda biliyor musunuz? Şey yüz sayalım. Besi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane yüzlük adam var. Tam yedi tane arkadaşlar. yedi yedi. Neredeyse tüm ilk on biri basmamış hali yüz. Ya yüz üstü ya. Bakın Stuy yüz. Mateus yüz. Gullit yüz. Ee, Pepe yüz. Yani forvet hattı zaten full yüz. altı etti. Bir de stoperimiz yüz bir. Etti mi size yedi. Bomba gibi bir takım arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Bu videoyu beğenmediysen var ya. Demek ki sen ille ki para yatıracaksın. Para yatırmadan sen bir şey yapamıyorsun demektir. Görüşürüz arkadaşlar. Ve bay bay.